Ferhat Ersin, Namussuz Namuslu. Dışının görünüşü içinin aynasıdır. Açıl kızım utanma, bu devrin modasıdır. Dizelerini tekrar eder Reçete şiirinde Üstad Abdurrahim Karakoç. Son günlerdeki tecavüzcüye af yasası diye beyaz Türklerin ve onların temsilcisi durumundaki muhalefetin yeri yerinden oynatması bana üstadı ve bu şiirini hatırlattı. Namus, bekaret, ahlak, gelenek ve benzeri kavramlara ayak bağı görüp milletin önem verdiği bu değerleri yok etmek için elinden geleni yapanlar bir anda ehli namus olup ahlak abidesi kesildiler. Tabii ki hepimizin bildiği gibi amaç üzüm yemek değil bağcıyı dövmek. Yıllardır bebeklikten itibaren kız çocuklarına ne kadar açılırlarsa o kadar güzel olacaklarını, ahlak, namus, edep kavramlarını ne kadar terk ederlerse o kadar modern ve saygın olacaklarını empoze edenler bir anda ahlak timsali oldular. Yıllardır açıl kızım utanma bu devrin modasıdır deyip müstehcenliği teşvik edip örtülüleri öcü gibi gösterenler, bekaretin ve bekarete önem verenlerin ne kadar banal ve yobaz olduğunu gencecik beyinlere kazımak için atmadık takla bırakmayanlar şimdi kalkmışlar tecavüze karşı olduklarına inanmamızı bekliyorlar. İç vodkayı şarabı, sokaklarda nara at, medeniyet sizlerle yükselmektedir kat kat, çeşni ruha gıdadır, her gün bir yatakta yat. Öğüdünü TV'lerden, internetten, eğitim kurumlarından her gün kızlara ulaştırıp taciz ve tecavüzün artması için adeta ortam hazırlama yarışında olanlar şimdi kalkmışlar namus edebiyatı yapıyorlar. Artist ol, film çevir, ismine yıldız derler. Bin kez kürtaj yaptırsan gene sana kız derler. Çıplak resim çektirsen ne şahane poz derler diyerek bir cinayet olan kürtajı savunup küçücük kızları bu iğrenç fikirlerine alet edenler, zinanın serbest olmasını ve zina edenlere sınırsız özgürlük verilmesini savunanlar, şimdi ailelerin izniyle nikah kıymış olanlarla ilgili yapılan bir düzenlemeyi yalanlarla, iftiralarla amacından saptırıyorlar. Mayoyla endam göster git jürinin önünde, mahremini teşhir et her birinin önünde, seçil bir kraliçe imtihanın sonunda diyerek daha çocukluktan çıkmamış kızları aç kurtların önüne atıp onları cinsel meta haline getirenler, şimdi kız çocuklarını koruyacak öyle mi? Siz ahlak, namus, edep gibi kavramlardan sınıfta kalalı çok oldu. Bu konularda söz söyleyecek en son kişiler sizlersiniz. Son söz olarak bu yasanın eksikleri, yanlışları olabilir, düzeltilmesi gerekebilir. Nitekim yeniden komisyona da gönderildi. Bu konuda hukukçular bir araya gelip tartışır. Varsa uygulamada doğacak sakıncalar giderilir ve yasa tekamüle erdirilebilir. Ancak bir ihtiyaçtan hareketle çıkarılmaya çalışılan bu yasa için hiçbir yapıcı öneri getirmeden algı operasyonu yapanlara çok fena öfkeliyim. Yıllarca çocuk yaştaki kızları teşhir edip cinsel obje olarak kullananlar, içki masalarına meze yapanlar, nikahsız birliktelikleri teşvik edenler bir defa ahlaklı olsunlar ve sussunlar. Yine bu tartışmalar Şener Şen'in oynadığı Namussuz Namuslu filmini aklıma getirdi. İzleyin bakalım sizin aklınıza da bu tartışmaları getirecek mi? Ferhat Ersin, Diriliş Postası.